İlgili e, paylaşımlarla alakalı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir soruşturma başlatmış bulunuyor. Burada e, Cumhurbaşkanımıza hakaret, e, beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun Atatürk'ün manevi şahsiyetine hakaret ve e, halkın dini değerlerini aşağılama ve kişilik haklarının ihlali e, yönünden e, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlatmış olduğu bir soruşturma söz konusu. Burada özellikle yapay zeka ile ilgili olarak şunu söylemek lazım. Tabii yapay zeka bir kişilik değil. Burada bir gerçek kişinin cezalandırılabilmesi için yapay zekayı arka planda üreten, onun algoritmalarını belirleyen, e, özellikle yönlendiren kişilerin tespiti halinde eğer yapay zeka aracılığıyla bir suç söz konusuysa, nasıl gerçek hayatta ve Türk Ceza Kanunu'na göre suç teşkil eden bir fiili yapay zekayı kullanarak işlediğiniz zaman, yapay zekayı kullanarak bir dolandırıcılık, yapay zekayı kullanarak bir hakaret, kişilik haklarına saldırı, yapay zekayı kullanarak bir terör propagandası yaptığınız durumda nasıl Türk Ceza Kanunu'na göre, ilgili kanunlara göre suçsa bu suç teşkil eder. Bu anlamda elli altı elli bir sayılı internet kanunumuzda içerik sağlayıcıların ve yer sağlayıcıların sorumlulukları belirlenmiş. Eğer bir yapay zeka paylaşımını e, bulunduran, barındıran bir yer sağlayıcı varsa ki bu e, internette biliyorsunuz X platformu var, YouTube var, diğer e, platformlar var. Bunlar bu içeriği barındırıyorsa bunun yapay zekadan geldiği şeklinde bir e, kanuna e, muafiyeti söz konusu olmaz. Dolayısıyla içerik sağlayıcılarının ve yer sağlayıcılarının bu konuda sorumluluğu vardır. Erişimin engellenmesiyle ilgili prosedürler işletilir. Bu kapsamda da Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı böyle bir prosedürü işletmiştir. Tabii yapay zeka ile ilgili meclisimizde bir komisyon kuruldu. Bu komisyonun e, ulaştığı sonuçlar da var. E, her ne kadar internet kanunumuz e, bu şekilde suç teşkil eden paylaşımları ortadan kaldırmaya yönelik ve sorumluluklar bakımından hükümler ihtiva ediyorsa da yapay zeka ile ilgili özel hükümler ihtiva eden bir mevzuat düzenlemesine de ihtiyaç var. Bu konuyu tartışmak gerekir.